Çok sağlam tutmamız gerekiyor. Kemerden tut. Kemer içine girip sabit. Kapıyı tut, kapıyı tut. Camlara dikkat edin. Sol taraftan, sol taraftan kemerleri uzansanız da. Bir saniye. Bekle. Kemeri bulamadım.
Sen misin motor?
Yok abi ya. Benim motoru ileride de ya. Bekle, yavaş, yavaş. Amca, amca, amca,
kırk beş kırk merkez, kırk bir kırk sekiz Seyir halinde müdahale edilmesi gereken bir yer varsa söyle, biz o tarafa gelsin.
Bir saniye.
Kollarını karnında birleştir.
Şu arabamda bir telefon var. Onu bana verir misiniz?
Sakin ol, alacağız onu.
Arabamda telefon var. Onu verir misiniz?
Tamam, bir saniye. Sıkıntı yapma oraya. Az daha yukarı. Az daha yukarı. Tamam. Şu şey. Uzat amca bacaklarını. Bir saniye. Oradan tamam. Onları halledeceğiz şimdi. Yavaş yavaş. Uzanabiliyor musun? Bir saniye. Bir saniye. Bekle. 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 Sedyeye geçeceğiz. Sakin olun. Bir durun. Sedyeye geçeceğiz. Bir durun. Bir dakika. Amcam sakin. Tamam. Getirecekler onu. Söyleyeceğim ben şimdi. İsteyeceğim. Dur. Nasıl yapabiliyorsun? Heyecan var mı? Yaşayabiliyor musun? Sen ne istiyorsun?
Arabamda telefonum var. Onu verir misin?
Benim arabaya girmiş ya. Telefon var. Telefon var. Herhangi bir şey olmayacaksa telefon olmaz. Telefon kapalı. Tamam, ben bilgileri vereceğim şimdi. Abi. Tamam.